Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en çok satan S U V modeli Toyota rav dördü inceleyeceğiz. Şu an yanımızda Toyota rav dört Hybrid var ve bu otomobili incelemek için Çanakkale Gelibolu'ya geldik. Burada bugün Gelibolu Maratonu gerçekleştirildi ve arkamızda da Çanakkale Şehitler Abidesi bulunuyor. Ee, gerçekten buranın yolları, atmosferi çok farklı. Buraya gelmek için İstanbul'dan yaklaşık dört yüz kilometrelik bir yol kat ettik. Şimdi buradan Seddülbahir'e geçeceğiz ve Toyota rav dördün tüm özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Hadi gelin. Evet, şimdi Seddülbahir'e geldik. Ee, burada rav dördü, e, öncelikle tasarımını inceleyecek olursak, e, C formunda bir aydınlatma grubuna yer veriliyor. Gündüz ledleri C formunda yanıyor ve, e, dışa doğru geniş ve dik bir burun yapısı karşımıza çıkıyor. Oldukça güçlü bir, e, hava katıyor bu tasarım otomobile. E, büyük bir ön ızgaramız var. Burada mavi detaylı bir logomuz mevcut. Bu logoda tabii otomobilin hibrit olduğunu simgeliyor. Elektrik destekli olduğunu simgeliyor. Dışa doğru açılmış sis farlarımız var ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. E, gece sürüşlerinde oldukça iyi bir aydınlatma sunuyor, e, rav dört Hybrid. E, diğer taraftan e, profile doğru ilerlediğimizde on sekiz inç çapında, e, hafif alaşım jantlarımız bulunuyor. E, bunlar da otomobilin oldukça güçlü görünmesini sağlıyor. Hemen hemen otomobilin, e, her tarafında hibrit logosunu görüyoruz. Oldukça, e, keskin çizgi hatlarına sahip ve dışarıdan bakıldığında oldukça dikkat çeken bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Şimdi otomobilin arka tarafına göz atalım. Evet, arka tarafa geldiğimizde de burada da oldukça, e, güçlü, modern ve sportif bir hava karşımıza çıkıyor. E, üst kısımda köpek balığı sırtı anten, tavan spoilerımız mevcut. Yatay formda yerleştirilmiş aydınlatmalarımız bulunuyor ve bu iki aydınlatmanın arasında da, e, gri renkli bir şerit mevcut. Otomobilin oldukça modern görünmesine katkıda bulunuyor bu detaylar. Aynı şekilde burada da bir hibrit logomuz bulunuyor. E, otomobil bir S U V olduğu için, e, arka tampon korumalarına yer verilmiş ve, e, genel olarak dış tasarıma baktığımızda oldukça ilgi çekici ve modern olduğunu söyleyebiliriz. E, diğer taraftan otomobilin oldukça geniş bir bagaj alanı bulunuyor. Bu şekilde otomatik bir bagaj kapağımız mevcut. E, bu kapağı aynı zamanda ayağınızı bagajın altına koyarak da açabiliyorsunuz. Burada beş yüz seksen litrelik geniş bir bagaj alanı sunuluyor. Aynı zamanda düz bir zemine sahip. Fakat siz buraya eşyalarınızı, e, yerleştirmek istediğinizde sığmadığında buradaki bagaj tabanını alt kısma kaydırabiliyorsunuz. Şu şekilde koyduğunuzda hemen yerleştirelim.
Bagaj zemini biraz daha alta yerleşmiş oluyor ve size daha geniş bir alan sunuluyor. Hemen sağ tarafta on iki voltluk bir güç çıkışımız mevcut ve bir fileli cebe yer verilmiş. Diğer taraftan şöyle, e, eğlenceli bir detayımız var. J B L, e, ses sistemi var bu otomobilde. E, oldukça iyi kalitede müzik dinleyebileceğinizi söyleyebilirim. Diğer taraftan bagaj perdemiz oldukça, e, kolay bir şekilde hareket ettirilebiliyor. Bu bagaj perdesini, e, yine bagaj tabanına yerleştirebiliyorsunuz ve oldukça kolay bir kullanım söz konusu. Arka koltukları da öne yatırarak daha geniş bir alana sahip olabiliyorsunuz. Yani yükleme konusunda rav dört oldukça geniş bir yelpaze sunuyor diyebilirim. Şuradaki tuşa basarak bagaj kapağınızı otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Şimdi arka koltuklara bir de göz atalım. rav dördün arka koltuklarına geldiğimizde de burada oldukça geniş bir yaşam alanı karşımıza çıkıyor. Ee, açık renk tonlar tercih edilmiş burada. Deri koltuklarımız bulunuyor. Buradaki, e, hava genel olarak oldukça ferah diyebilirim. Açılabilir panoramik sunroofumuz bulunuyor. İçeride oldukça ferah hissediyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Koltukların arasında kol dayamamız bulunuyor. Bu kol dayamada da iki adet bardaklık gözü var. Oldukça kullanışlı. Hemen havalandırma menfezlerinin altında da iki adet U S B güç çıkışına yer verilmiş. Oldukça fonksiyonel bir alan bulunduğunu söyleyebilirim burada. Üçüncü sıradaki yolcular için de, e, yine ortada oturacak yolcular için de burada geniş bir, e, alan sunulduğunu söyleyebilirim. Şehir içinde burada üçüncü yolcu rahat edecektir genel olarak. Şimdi gelin modelin ön koltuklarına geçelim. Şimdi rav dördün ön koltuklarına geçtiğimizde oldukça donanımlı bir model olduğunu görüyoruz. Ee, ama öncelikle malzeme kalitesine bakacak olursak kapı içlerinde deri malzemeler kullanılmış. Aynı şekilde kol dayamada, konsolun ön kısmında yumuşak malzemelere yer verilmiş. Buradaki kalite algısı oldukça iyi diyebilirim. Diğer taraftan eşya gözlerine baktığımızda yine, e, beklentileri karşılayacak düzeyde küçük eşya gözleri mevcut. Burada iki adet bardaklığımız bulunuyor. Yine kol dayamanın altında oldukça iyi düzeyde bir, e, alan sunulduğunu söyleyebilirim. Şu torpidonun üst kısmı olsun, kapı içleri olsun. Genel olarak kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde alan sunulduğunu söyleyebilirim. Donanıma baktığımızda ise, e, burada bir adet U S B güç çıkışına yer veriliyor. Yanında on iki volt, e, güç çıkışımız bulunuyor. Koltuklarda ısıtma fonksiyonu mevcut ve sürücü tarafında elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Aynı zamanda iki adet hafıza mevcut bu koltuklarda. Kol dayamanın altında da iki adet yine U S B güç çıkışına yer veriliyor. Buradaki telefon bağlantısı vesaire oldukça, e, geniş diyebilirim. Toplamda beş adet U S B bağlantı noktası bulunuyor bu otomobilde. E, orta kısımda da, e, kablosuz akıllı telefon şarj ünitemiz mevcut. Yani genel olarak bu otomobilde aradığınız pek çok özelliğe erişebiliyorsunuz. Orta kısımdaki multimedya ekranı ise yönetmesi oldukça basit. Klasik bir Japon teması mevcut burada.
E, basit temalarla oldukça işlevsel bir ekran sunulduğunu söyleyebilirim. Bluetooth bağlantısı ve e, kablo üzerinden akıllı telefon bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Gösterge paneline baktığımızda ise burada orta kısımda dijital bir ekrana yer verilmiş. Bu ekranda üç farklı temada inceleyebiliyorsunuz. Ee, Eco, Normal ve Sport olmak üzere üç farklı modda bu ekranı temasını değiştirebiliyorsunuz. Bunu da orta konsoldaki sürüş modu butonu üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu modun hemen arkasında da Electric View Mod, yani elektrikli sürüşler için kullanacağımız bir mod bulunuyor burada. Bunlara tabii sürüşte değineceğiz. Gelin şimdi yola çıkalım ve sürüşle ilgili merak ettiklerinizi birlikte inceleyelim. Evet, şimdi rav dördün sürüşüne geçtiğimizde burada bizi iki buçuk litrelik atmosferik benzinli bir motor ve iki adet elektrik motoru karşılıyor. Yani toplamda iki yüz yirmi iki beygir güç üreten hibrit bir sistem mevcut bu otomobilde. Bu sistem oldukça ekonomik ve performanslı çalışıyor. Şöyle belirtebilirim, şu anda sakin bir sürüş gerçekleştiriyoruz ve üç nokta yedi litre bölü yüz kilometrelik bir yakıt tüketim ortalamamız mevcut. Özellikle şehir içi kullanımlarda oldukça çevreci ve ekonomik olduğunu söyleyebilirim bu ünitenin. iki buçuk litrelik benzinli bir motorun bu kadar düşük yakıt tüketim verisine sahip olması gerçekten e, oldukça etkileyici diyebilirim. E, ortadaki multimedya sistemi üzerinden e, enerji akışını ve e, konvansiyonel ve elektrikli motor arasındaki geçişleri takip edebiliyorsunuz. Örneğin şu anda yokuş çıkıyoruz ve e, elektrikli motor arka tekerleklere güç üretiyor ve e, hem elektrikli hem de benzinli motor e, ön tekerleklere e, güç gönderiyor diyebilirim. Şimdi iki adet elektrik motoru olduğundan bahsettik. Az önce de söylediğim gibi e, arka aksta bir adet elektrik motoru bulunuyor ve ön aksta da elektrik ve benzinli motor bulunuyor. E, bu üç motor otomobilin dört tekerlekten çekiş sistemine e, sahip olmasını sağlıyor. Fakat benzinli motor e, ön tekerleklere güç üretirken e, elektrikli motorun bir tanesi arka tekerleklere e, güç gönderiyor. Akümüz de yine e, arka tarafta bulunuyor. Ekrandan gördüğünüz üzere e, oldukça gelişmiş bir sisteme sahip olduğunu söyleyebilirim. Sürüş konusunda, e, konfor konusunda özellikle rav dördün çok iyi bir e, yol kat ettiğini söylemekte fayda var. E, özellikle yüksek hızlarda dahi e, herhangi bir şekilde yol sarsıntısını e, böyle belirgin bir düzeyde hissetmiyorsunuz. İçeride oldukça konforlu bir atmosfer hakim. Şu anda örneğin e, elektrikli motora geçiş yaptı ve sessiz bir sürüş gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda hem sessiz, e, yol sesini e, çok fazla içeriye yansıtmayan bir e, yapıya da sahip otomobil. Motor sesi de elektrikli motor devreye girdiğinde oldukça sessiz bir e, atmosfer olduğunu söyleyebilirim. Şimdi performans konusundaysa e, bu otomobil sekiz saniye gibi e, kısa sürelerde e, sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaşabiliyor. E, dolayısıyla bu anlamda da beklentilerinizi karşılayacağını söyleyebilirim. Örneğin şu anda önümüz açık, e, kırk kilometre bölü saat hızla gidiyorum ve gaza aniden yüklendiğimde gördüğünüz gibi devir saati gibi e, hız ibresi e, yükseliyor. Yani oldukça performanslı bir e, yapıya da sahip olduğunu söyleyebilirim bu e, otomobilin. Genel olarak direksiyon hissiyatı konforlu ve serte dönük bir süspansiyon yapısına sahip olmasına rağmen oldukça iyi optimize edilmiş. İçeride hem konforlu hissediyorsunuz hem de iyi bir yol tutuş imkanı sunuyor bu otomobil size. Şimdi Toyota dediğimizde zaten arazi kabiliyetleriyle oldukça öne çıkan otomobiller ürettiğini biliyoruz Japon markanın. E, rav dört de hem hibrit konusunda öncelik eden hem de arazi otomobilleri konusunda öncülük eden bir e, markanın elinden çıktığını düşünecek olursak e, şu anda e, rav dördün oldukça e, yetenekli ve son derece teknolojik bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Modelin güvenlik sistemlerine baktığımızda ise e, çarpışma önleyici fren sistemi ve e, yarı otonom e, sürüş sistemi sunan şerit takip ve adaptif hız sabitleyiciyi e, birlikte açabildiğiniz bir sistem mevcut. E, bu noktada da rav dört size oldukça üstün bir konfor ve güvenlik vaat ediyor. Kör nokta uyarı sistemimiz bulunuyor. E, bununla birlikte e, az önce belirttiğimiz birçok teknolojiyi birleştirdiğinizde rav dördün kullanıcı beklentilerini maksimum düzeyde karşılayacak bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak dört tekerlekten çekiş sistemine sahip rav dört Hibrit'ten bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.